Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yine yeni bir video ile karşınızdayım. Sizlere yenilikleri bildirmek için her an çalışıyorum. Sizler de videomu beğenip kanalıma abone olup bana destek olursanız çok sevinirim. Teşkilat dizisinin başrol oyuncu Çağlar Ertuğrul'dan kamera arkası setten yepyeni görüntüler geldi. Ben de görüntüleri sizler için derledim. Diziye dair her şeyi kanalımda 4. bölümden ilk görüntüleri ve ipuçlarını kanalımda önceki videolarımda yayınladım. Diziyle ilgili en son yeniliklerden haberdar olmak istiyorsanız kanalıma abone olup bildirimleri açık tutun. İyi seyirler arkadaşlar. Şimdilik benden bu kadar. Umarım beğenirsiniz. Videomu sonuna kadar izlerseniz mutlu olurum. Eğer videomu beğendiyseniz beğeni butonuna basmayı unutmayın.